Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda çalışan aktif tek sekmeme konfini sizlere göstereceğim arkadaşlar. Tek çalışan aktif sekmeme konfi arkadaşlar. Videomuzun anlatımına geçmeden önce şu an dosyayı kurmamışız. MK üzerinden ve M4 üzerinden göstereceğim arkadaşlar. 8x, 6x ve 3x üzerinden hepsinden teker teker göstereceğim arkadaşlar. Şimdi dosyayı hiçbir şekilde kurmamışız arkadaşlar. Şimdi ilk olarak bir deneme atışı yapacağız. Silah bayağı bir sekiyor. Daha sonra gidip tekrardan dosyayı kurup gelip deneme atışımızı tekrardan atacağız ve aradaki büyük sekmeme farkını hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Şöyle 8'e başlayalım arkadaşlar. Şu an silah acayip şekilde sekiyor. Şöyle nişanımızı alalım. Görmüş olduğunuz gibi silah otomatik olarak yukarıya bakabiliyor. Aynı şekilde 6'ya da atalım arkadaşlar. Şöyle nişanımızı tekrardan alalım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi direkt silah zaten yukarıya bakıyor. Aynı şekilde M4'e de bakalım arkadaşlar. 6 üzeri. Evet, şöyle nişanımızı alalım. Görmüş olduğunuz gibi ben silahı aşağı doğru çekmeme rağmen aynı şekilde sekme tekrardan devam ediyor. Eğer şu an hazırsanız ise ilk olarak gidip sekmeme dosyasını kurup gelip yeniden deneme atışımızı yapalım. Aradaki büyük farkı hepimiz görelim. Dosyayı indirebilmek için şu an link yorumların en üst kısmına sabitlendi. Yorumların en üst kısmına bıraktığım linke tıkladığınız zaman burada aynı böyle bir sekme karşınıza gelecek. Google Play Store'dan indirim butonuna bir kez tıklayacaksınız. Daha sonra bu uygulamayı kesin olarak indireceksiniz. Aç butonuna tıklayacaksınız. Yeni gelen bir sekmeme dosyası arkadaşlar. Kesinlikle ileri sarmayın. Hızlı bir şekilde ben anlatacağım. Bakın buradakiler 60 FPS, 1.8 sekmeme, config hemen hemen birçoğu çalışıyor arkadaşlar. Yani %99'u çalışıyor arkadaşlar. Şöyle gelin arkadaşlar. Evet, benim sizlere göstereceğim bu yeni geldi arkadaşlar. %100 sekmeme bir kez tıklıyorum arkadaşlar 1.8 sürümünün. Daha sonra buraya geldiğimiz zaman buradan reklam doğrulama başlat butonuna tıklıyoruz. Buradan iletiyor sekmesi en üstte gelmektedir. Bir kez tıklıyoruz arkadaşlar. Şimdi buradaki doğrulamayı yaptığımız zaman dosyayı indirmek için zaten indir butonu geliyor. İlk olarak adımı geçmemiz gerekiyor. Buradan kaydol butonuna bir kez tıklıyoruz. Hesabınız varsa iletiyor'da kayıt olabilirsiniz. Direkt yani giriş yapabilirsiniz. Kullanıcı adınızı, ben daha önce kullandığım kullanıcı adı buydu arkadaşlar. Şöyle e-postayı hiç kullanmadığınız bir e-postayı şöyle yapıyorum. Şifreyi aynı şekilde kaydol butona bir kez tıklıyorum arkadaşlar. Daha sonra buraya üye olduk. Şimdi burada ne yapacağız? Direkt ana sayfaya gelip bir dakika boyunca burada takılmamız gerekiyor. Reklam doğrulamasını başlattık ya arkadaşlar. Doğrulama yapmak için bir dakika boyunca ben burada takılıp geliyorum. Evet, bir dakika boyunca takılıp geldim. Şimdi burada her bir sitede bir reklam veriyor. Şu an bende bu arkadaşlar. Bu şu an toplantı yapıyorlar. Buradaki reklama bir kez tıklıyorum arkadaşlar. Burada da en az 30 saniyelik bir zaman kaybı yapmamız gerekiyor. 30 saniye boyunca burada da takılacaksınız. Reklam kesinlikle fark etmiyor. Hangi reklam olursa olsun sadece tıklamanız, 30 saniye beklemeniz yeterli. 30 saniye bekleyip geliyorum. 30 saniye bekleyip geldim. Hızlı bir şekilde Config Mobile'ye girip kopyaladığım kullanıcı adımı, yani üye olduğum kullanıcı adımı kontrol ediyorum. Bakalım doğrulama yapmış mıyız? Başarılı bir şekilde yaptık. Ok butona diyoruz.
Config dosyasını indir butonuna tıklıyorum arkadaşlar. Config dosyasını indirmek için buton geldi. İndir butonuna tıklayacağım. Ama ben videoyu burada durduruyorum. Dosyayı indirip geliyorum arkadaşlar. ZArchiver'e geçiş yapıp izin ver. Download kısmını buluyorsunuz. Buradan kopyaladığınız, daha doğrusu indirdiğiniz dosyayı kopyalayıp buradan cihaz hafızası diyerekten buradan Android diyorsunuz. Data izin ver. Bu klasörü kullan. Çok hızlı şekilde anlatacağım. Sıkılmamanız için burada tencent.com'u buluyorsunuz. Files UE4GM Sound en alttaki Save Pax 1 Pax 2, sadece Pax'a tıklıyorsunuz. Kopyaladığınız dosyayı buraya yapıştırıyorsunuz. Dosya en üste geldi. Şöyle görmüş olduğunuz gibi hızlı bir şekilde PUBG'ye geçelim. Evet, kaldığımız yerden hızlı bir şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi çok basit bir şekilde dosyayı indirip kurduk. Şimdi hızlı bir şekilde gelip atışımızı yapacağız arkadaşlar. İlk olarak M4 üzeri başlayacağım. Daha sonra MK'ya geçip 8x üzeri deneyeceğim. Şöyle evet, şimdiden hazırlayalım. Hatta şuradan atmaya başlayalım. Şuradaki araca nişan alalım arkadaşlar. Bu kadar basit arkadaşlar. Sekme gerçekten sıfır. Hızlı bir şekilde tekrardan 4'e atalım arkadaşlar. Nişanımızı aynı şekilde alalım arkadaşlar. Bu kadar basit arkadaşlar. Hızlı bir şekilde son olarak 3'te deneyelim. Daha sonra MK üzerine geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi şöyle gelelim tam tepenin üstüne. Evet, nişanımızı aynı şekilde araca alalım. Bu kadar basit arkadaşlar. Hızlı bir şekilde MK üzeri deneyelim arkadaşlar. İlk olarak 8x ile başlayalım. 6, 4, 3 gideriz arkadaşlar. Nişanımızı alalım şöyle. Bu kadar basit arkadaşlar. Hızlı bir şekilde 6'ya geçelim. Görmüş olduğunuz gibi sadece titreme var. Sekme kesinlikle yok. Yani silah şöyle yukarıya falan kayması yok arkadaşlar. Nişanımızı alalım. Bu kadar basit arkadaşlar. Son olarak 3'te deneyelim arkadaşlar. Daha sonra videomuzu sonlandırırız. Tekrardan nişanımızı alalım şöyle. Evet, yeni aracın gelmesini bekleyelim. Geldi arkadaşlar. Evet, bu kadar basit. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Sorun yaşadığınız yerde kesinlikle yorum kısmından sormayı unutmayın arkadaşlar. Tekrardan bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.